Sevgili izleyiciler, bir e, bir dram da malumunuz elektrik zamları, yüksek elektrik faturaları ile ilgili indirim çalışmaları yapılıyor. Bu çalışmalar hızlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı katıldığı bir toplantıda enerji faturalarındaki yükün azaltılmasına yönelik çalışmalar hakkında bir sunum yapacak. Masada esnafa kademeli model, meskenler için kademenin yükseltilmesi ve K D V indirimi gibi birçok konu yer alacak.
Elektrik faturalarını düşürecek formüller kabinede görüşülecek. Evlerde K D V'nin indirilmesi ve kademenin yükseltilmesi, esnafa da kademeli tarife gündemde. Türkiye global enerji zamlarını vatandaşa en az oranda yansıtmaya çalışırken, enerji yükünün vatandaş lehine azaltılması için yeni çalışmalar da yarın kabine toplantısında masaya yatırılacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez tarafından yapılması beklenen sunum kapsamında hem esnafı hem de haneleri rahatlatacak çözümlerin masada olacağı öğrenildi. Mesken abonelerinin elektrik tüketimlerinin günlük yedi kilovata kadar olan kullanımları düşük kademeli tarifeden, bunun üzerindeki kısım ise yüksek kademeli tarifeden faturalandırılırken bu rakamın günlük sekiz kilovata çıkarılması gündemde. Faturalarda yer alan yüzde on sekizlik K D V'nin yalnızca meskenlerle sınırlı olmak kaydıyla düşürülmesi de masada olacak. Esnafa getirilmesi planlanan kademeli tarifeyle ilgili oranlarda görüşülecek. Küçük esnaf için konutlarda olduğu gibi ortalama tüketim miktarı belirlenerek o miktara kadar olan kısım daha düşük fiyatlandırılacak. Yapılacak çalışmalarla abone gruplarında bugüne kadar ticarethane statüsünde yer alan cemevi, dernek ve vakıflar bu gruptan çıkarılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı geçtiğimiz yıl yaklaşık iki milyon haneye iki nokta üç milyar elektrik desteği faturası yardımında bulunurken destek verilen hane sayısı ve miktarlarının artırılmasına yönelik de çalışma yapılacağı bekleniyor.